Perihan, asistanım randevu isteğini iletmedi herhalde bana.
İletmemiştir çünkü randevu almadım. Aile arasında da artık birbirimizden randevu alacaksak işimiz var Aslışçığım.
Aslıhan. Evet işimiz var yani en azından benim işim var. O yüzden randevu alıyoruz zaten. Neyse sen zaten tarzın bu, ne yapalım. Evet.
Hemen sadede geliyorum.
Lütfen.
Sunumu hiç beğenmedim. Minimal diye tema mı olur? Biz büyük düğün istiyoruz. Minimal. Her şey küçük mü olacak yani?
Perihan, minimal demek küçük demek değil. Sade demek, şık demek, elegan demek.
Biliyorum canım, biliyorum.
Öyle mi?
Ama biz Karasular ihtişamımızı, kudretimizi göstermeyi severiz.
Biz yalçın kayalarda sadelikten, mütevazılıktan yanıyız. Ne olacak şimdi? Hı?
Ee, neyse, ee, bu arada e, o kız kim? Lale miydi, neydi?
Leyla,
Aman her neyse işte. Ben o kızı bir yerden tanıyorum. Ben o kızı nereden tanıyorum?
bana mı soruyorsun bunu?
Hayır, yani e, kimlerdendir? Anası babası ne iş yapar? Nerede oturur? Mesela siz nereden buldunuz o kızı?
Benim bile ilgilenmediğim konularla neden ilgileniyorsun? Perihan.
Perihan deme. Peri de canım. Peri. Daha kısa.
Ne iş yapıyorsan bırak beni dinle.
Tabii paşam. Ne yapayım? Başka ne yapmamı istersiniz padişahım?
Ela, annemle görüşmeni istemiyorum.
Vallahi ben de dünyadan sen ve senin gibi insanlar silinsin istiyorum ama işte yapacak bir şey yok yani. İnsanın her zaman her istediği olmuyor.
Çok komik. Ama ben dalga geçmiyorum.
Aa ben dalga geçiyorum ama. Çok da eğleniyorum biliyor musun? Diyorum ki böyle arada ofise falan gelsen makara olur, eğleniriz.
Annemle görüşmeyeceksin. Duydun mu?
Vallahi işleri pisleştiren sensin. Sahte iş teklifiyle belden aşağı vurmasaydın bu teklifini değerlendirebilirdim. Ayrıca annenle görüşmeye meraklı falan da değilim. Ama şu an hiç medeni bir ortamda değiliz. Şu an ıssız bir ormandayız gibi düşün. Kimse güvende değil. Hele sen hiç değilsin. Bir de annene söyle istersen yani şu beni tanımama oyunu bayağı bir ucuzdu ya. Çok ucuzdu yani. Ay merak etmesin, oğlunun tertemiz mutluluğuna gölge düşürmeyeceğim. Senin aksine çünkü benim ailem gayet beni vicdanlı bir insan olarak yetiştirdi. Hı hı.
Tamam işte sen yine de görüşme onunla, konuşma. Tamam mı? Zaten ne alakası var ki?
Asıl korkun ne senin? Ne oluyor ki ben annenle görüşsem ne olacak yani? Sen korkunu bana söylesene açık açık.
Ben hiçbir şey söylemek zorunda değilim. Görüşmeni istemiyorum sadece. Bu kadar.
Aldın mı?
Hani siz gidiyordunuz?
Aa, Perihan Hanımcığım.
Ee, gidiyoruz anneciğim işte o yüzden e, geldim ben de zaten.
Yarın görüşüyoruz değil mi? Bakın kendimi ona göre ayarladım.
Görüşelim bakalım.
Eh, hadi bakalım. İyi günler.
Görüşürüz anneciğim.
Bu ne samimiyet turuncuyla?
Hangi samimiyet anneciğim?
Onu sen söyleyeceksin oğlum. Öyle ellerini kollarını havaya kaldıra kaldıra hararetle ne konuşuyordun sen o Lale'yle?
Anneciğim düğünü konuşuyorduk. Ne konuşuyor olabiliriz ki Allah aşkına? Hadi geç kalacağım ben. Ayrıca Lale değil kızın ismi. Leyla. Hadi görüşürüz.
Bir de ismi Leyla diye düzeltiyor. Leyla'ymış. Leyla. Yoksa bu Leyla, o Leyla. Aman yok canım. Ay Allah korusun. Leyla. Ah merhaba yavrum. Ben Sarp Bey'in annesiyim. Bu Leyla nasıl biri sence? Yani ne yapar? Nedir alameti farikası bu kadar? Soyadı ne mesela bu Leyla'nın?
Affedersiniz. Alo. Aa, merhaba Perihan Hanım.
Ay merhaba yavrum. Ay bir insanın şöyle güler yüz göstermesi, merhaba demesi ne kadar güzel. Hayır ben sana söyleyeyim, bu şirketteki herkes anormal. Ama sen akıllı bir kıza benziyorsun. Ben seni sunumda gördüm. Benim beğenmediğim yerleri sen de beğenmiyordun. Benim gibi beğenmeyince yapıyordun suratını, gördüm ben. Yaklaş. Bu Leyla'yı sen de pek şey etmiyorsun değil mi? Anladım ben onu.
Aa, yani şey... Pek kalifiye bulmuyorum. Evet.
Ay ben senin kalifiye diyen dilini yerim. Çak, çak, çak. Çak. Oo, ay keyfim yerine geldi. Gel senden biz biraz sohbet edelim. Minimal düğünmüş. Minimal olursa düğün olmaz yavrum. Ha, o anca düğüncük olur. Ama bunlar anlamaz ki. İkisi de Aslıhan'la birlikte Batı özentiliğinde. O Leyla zaten küçük bir çakma Aslıhan. Onu anladık.
Yani bence de sonuçta iki büyük aile birleşiyor. Daha görkemli bir düğün düşünülebilirdi.
Ay sen var ya, ay maşallah. Ben artık sana hiçbir şey demiyorum. Senin yolun çok açık. Benden sana on puan, on. Bak ne diyeceğim. Biz seninle bu Leyla ile ilgili küçük bir çalışma yapalım mı?
Ne gibi bir çalışma?
Bak şimdi belli ki bu Leyla bizim düğünü organize edecek yetenekte değil. Ben şimdi bir saattir bu şirketteyim. Herkese baktım. Bir tek seni tuttum. Senin duruşun, senin fikirlerin. Bence bizim düğünü sen organize etmelisin. Ama benim önceden bu Leyla ile ilgili bir çalışma yapmam lazım. Yani araştırayım ki bir eksiğini, bir açığını bulayım. Ona göre de yol alayım. Anlatabildim mi?
Yani bence de bu düğünü benim organize etmem gerekiyor. Ama Leyla ile ilgili tam olarak bilemedim. Yani siz benden tam olarak ne istiyorsunuz?
Ay şekerim çok basit. Bak şimdi sen beni dinle. Şimdi... Ya burası fırının olduğu mahalle değil mi?
Evet hanımım.
Allah Allah. O da mı buralarda oturuyormuş?
Hanımım biz nereye gideriz? Kızın evine mi?
Yok yok. Ee, Halil Bey'in fırınına gidelim. Ona sorayım belki o biliyordur.
Evet.
Halil Beyciğim. Sen de kimsin?
Adem'im ben efendim, hoş geldiniz. Ben burada yeni çalışmaya başladım da. İki gün süre verdiler. Eğer bir hata yapmazsam kalacağım. Yaparsam başıma ne geleceği belli değil.
<laughs> Ne geleceği belli de neyse hadi hayırlısı. Aa, e, Halil Bey nerede?
E, Halil Bey dışarıda efendim, çıktı.
E, sen Leyla diye birini tanıyor musun?
Leyla. E, Leyla benim nişanlım. Evleneceğim ben onunla.
<laughs> Karıştırdın herhalde. E, benim aradığım Leyla'nın soyadı Ertekin.
E, Ertekin. Leyla Ertekin nişanlım benim. Evleneceğim ben onunla.
Demek nişanlın.
Evleneceğim ben onunla.
Ay aman evlen çocuğum tamam anladık. Allah Allah. Demek ben biriyle onu ben yanlış mı?
Teyzeciğim bir şey mi dediniz?
Teyze sensin. Koskoca adam olmuşsun hala teyze mi diyorsun millete? Hadi bak işine.
Aa, la Perihan Hanım ya.
Aa, Halil Beyciğim.
La hoş geldiniz ya.
Hoş bulduk.
Ya, la hayırdır şey mi oldu gene düşman birlikleri kapıya dayandı cephanenin bize.
<laughs> Yok yok. Bu sefer burada işim vardı. Dedim ki geleyim de Halil Bey'in şu taze Trabzon ekmeklerinden bir tane alayım.
<laughs> Olmaz mı ya? Ver hemen oradan bir ekmek. Ben, şişt, lan eldiven tak eldiven. Ha, buyurun efendim.
Aman aman.
Ya afiyet olsun.
Oh iyi geldi vallahi.
Ondan değil çıtır lan çıtır alttaki çocuk acemi ya yeni başladı. Şeker alır mısın?
Ay yok almayayım. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Aa, ne münasebet ya. Aa, saçmalama olur mu? Boş boş konuşma ya. Böyle saçma şey mi olur? Al ekmeğini ya.
Aa, olur mu ayol? Ay, mahcup ettiniz beni.
La rica ederim boş boş konuşma ya. <laughs> Mahcubiyet ne demek ya? Bununla da kalmayacağız. Bir de çay içeceksiniz ben de ona göre. <laughs>
E, peki madem.
İki çay söyle bize. Buyurun efendim. Bir dakika müsaade edin. <laughs> Şöyle buyurun ama. Aman Peri Hanımcığım dikkat edin düşmeyin. <laughs>
Bir yıl boyunca kimsenin görmediği, bilmediği bir yerde yaşamış. Sebebi de asla bilinmiyor. Büyük bir travma geçirmiş. Beş sene kadar önceymiş.
Beş sene önce mi? Üniversiteye nerede gitmiş bu kız biliyor musun?
Ee, Özkaya Üniversitesi'nde.
Bazen insan gerçeği bilir de kendine itiraf edemez.
Perihan Hanım, Perihan Hanım orada mısınız?
Onunla yüzleşmek büyük bir cesaret ister. Gerçekler. Ne kadar hızlı koşarsan koş, önünde sonunda seni gelip yakalar.